Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Kolay gelsin Necla abla.
Sağ ol. Allah razı olsun canım ben.
Bugün bizim değişik bir pilavımız var. Onu yapacağız. Altı sütlü, üstü sade.
Süzme pilav.
Evet. Ama çok değişik. Daha süzme pilav ama altı değişik oluyor, üstü değişik oluyor.
Evet, bunu hiç yapmadım daha. Kendimiz yapıyoruz ama çekim yapmadık buna. Gerçekten bu değişik oluyor. Çok sevilen bir yemek.
Evet.
Özel günler için yapılan bir yemek.
Nasılsınız arkadaşlar bu arada? İyi misiniz? Rabbim her zaman iyiliğinizi versin. Bizler çok şükür iyiyiz. Sizlerin iyiliğiniz için de her zaman dua ediyoruz. Sizler de bizim için dua edin. Birbirimize hep duamız geçsin inşallah. Hastalarımız varsa hastalarımıza Rabbim şifalar versin inşallah. Tez zamanda sağlıklarına kavuşsunlar. Evet arkadaşlar, bir bardak kadar pirincimizi
Suyla koyduk pişmeye.
su üzerine iki parmak geçecek kadar su koyduk ve koyduk pişmeye. Pilavımız için ilk başlangıç. Evet arkadaşlar, bunun iyice kaynayıp pişmeye gelmesi lazım. Diğer işlemlerimiz için. Yapacağımız işleri sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Suyunu çekti.
evet,
Şimdi sütünü koyuyoruz.
ara ara ekleyecek misin süt?
Ara ara ekleyeceğim. Sütü kurumaya başlayınca
Evet arkadaşlar, ara ara süt ekleyeceğiz daha buna. Evet, burada da pilavımızın suyunu astık. Bu suyun kaynaması lazım. Necla abla, bu suya biz yağ, tuz bir şey koyacak mıyız?
tuz koyacağız. Kaynamaya başlayınca tuzunu koyacağız.
Sadece tuz değil mi?
Evet.
Yağ falan koymayacağız.
Yok, buna yağ koymuyorum.
Tamam. Evet, şimdi pirincimizi yıkıyor. Pirinç. <laughs> Ay ya, nasıl diller sürtüyor. Pirinci yıkıyoruz. Suya ıslatacağız değil mi pirinci?
Evet.
Tuzlu su mu? Yoksa sade su mu?
Ben sade suya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başlayınca ocağı ablam kıstı. Şimdi bunun böyle kaynaması lazım. Pişmesi lazım. Burada da suyumuz daha kaynamadı. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya baya tekrar süt ekliyoruz. Ay elim işte. Biraz daha süt ekledik.
Katılaşmıştı ya. Artık bundan sonrası sütle pişecek.
Evet. Burada da suyumuz kaynayacak. Daha kaynamadı. Şöyle tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum ama az kalmış kaynamaya. Evet, tuzunu ekliyor. Ki tatlı kaşığı tuz koyuyoruz ama sizler damak zevkinize göre yapabilirsiniz.
Onun tuzunu katın. Çok az. Çay kaşığından az.
Yarım çay kaşığı kadar da öbür tencereye kattı. Evet, pirincini katıyoruz. Arkadaşlar bu Iğdır'ın özel yemeklerinden birisi. Düğünlerde falan bundan olur. Yani bizler de seviyoruz. Severek tüketiyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyip de hala kanalımıza abone değilseniz, abone olup bildirim zilini açarsanız yeni paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Bir de yorum bırakırsanız sizlerden de biz haberdar oluruz. Ailemizin büyüdüğünü görmek bizleri mutlu eder. Hele sizin gibi değerli dostlarımızın olması bizleri daha mutlu eder. Sizlerle bir aile olduğumuzu biz hissediyoruz. Kocaman bir aile. Allah sizleri var etsin. Her daim sağlıklı ve sıhhatli etsin inşallah. Kaynıyor galiba, değil mi ötüde?
Kaynıyor, evet. Şimdi ben buna biraz daha süt koyacağım.
Hı hı.
Artık hep sütle pişecek.
Evet. Kaynaması durdu tabii ki.
Yeni açtım ya.
Burası da daha kaynamıyor. Şimdi bunun tuzuna bakıyoruz. Tuzu iyi ise tuz katmayacağız. Ama azsa tuz ilave edeceğiz.
Biraz tuz koyayım ben yine.
Ha, az yani.
Bir kaşık daha attım.
Bir tatlı kaşığı daha ekledik değil mi? 3 tatlı kaşığı oldu.
Evet. Ara ara karıştıralım. Küt küt olmasın, yapışmasın birbirine. Kırmamak için de kibarca karıştırmak lazım.
Top top olmaması için karıştırıyoruz. Ve tabii kırılmaması için de yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kırık pirinç olur sonra. Nasıl kaynamaya başladı gördünüz mü? Nasıl Necla abla?
Şimdi bunu kapatıp süzeceğim, süzgeçten geçireceğim.
Pişti mi?
Pişmeye yakın. Tam pişmiyor.
Nasıl anlıyoruz?
Biraz ağzıma alıp yiyorum ben bunu. Piştiğini öyle o şekilde anlıyorum.
Hafif diri kalıyor ama değil mi?
Tabii biraz diri kalıyor. Tam pişirmeyeceğiz bunu.
Hı hı. Tamam.
Bunu karıştırayım.
Ama ötekini pişiriyoruz iyice.
Bu devamlı karıştırarak pişiriyoruz.
Evet. Şimdi tenceremizin dibine az yağ koyuyoruz. Pirincimiz böyle oldu. Yani tam daha pişmedi.
Şimdi pirinci bunun içine alacağım.
Bir daha yağ koyacak mısın?
Üstünden koyacağım. Daha sonra tereyağı üzerine koyacağım.
Hı, tamam.
Dem almasına şimdi ben zaten bunu dem almaya bırakacağım.
Tamam.
Çok az yağ koyup altını yakacağım.
Üzerine su ekliyor musun?
Eklemiyorum. Eğer pişmezse kendi suyundan 1-2 kaşık dökeceğim yine.
Ama pişmişse de gerek yok değil mi?
Gerek yok, hamur olur.
Evet. Şimdi bunu deme koyuyoruz. Biz dem diyoruz da siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
Kısık ateşte buharıyla pişecek.
Tamam. Şimdi arkadaşlar demin pilavımızı süzdük. Pirincimizi ve suyu bu. Pirinç biraz içine ayırdık, kattık. Yani pirincin piştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biz bunu böyle içeceğiz çorba gibi. Çok güzel oluyor.
Kalan çorba yapılır. Her şey yapılır.
Değil mi? Kalan suyunu değerlendirebiliriz.
Tabii.
Şurada çorba da yapabiliriz. Çok güzel oluyor çünkü. Biz bunu atmıyoruz tabii. Süzüyoruz ama atmıyoruz. Evet. Tereyağı koyuyoruz az az. Değil mi?
Parça parça doğrayıp koyacağım.
Evet arkadaşlar. Diğerinin altı hala yanıyor. Gerçi bunun da yanıyor da ikisinin de yanıyor altı.
Kapatacağım daha.
Hı, kapatıyor musun?
Pişti çünkü arkadakini kapatayım çünkü yeter bu.
Hı.
Gayet de güzel oldu.
Tamam.
Bu da pişti. Bunu da kapatıyorum.
Bir kapağını açabilir miyiz?
Tabii.
İşte. Bu da böyle oldu.
Şimdi yemeğe katacağım ben.
Şimdi bu yemeği katıyoruz. Biz bu yemeği nasıl yediğimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ve sizlerin de denemenizi istiyorum. Nasıl güzel olduğunu sizler karar verin. Servis şekli bu.
Iğdır'da düğünlerde bu yemek yapılırdı.
Evet.
Annemin anlatışı
Evet.
bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl yiyoruz Necla abla?
Bu şekilde alt üst alınıyor. Bu şekilde yeniliyor.
Evet. Çok güzel oldu. Eline emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Yapacak ve yiyecek olanlara da afiyet olsun.
Amin.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla.